Merhaba, bu videoda size çakra meditasyonundan bahsedeceğim. Çakra meditasyonunda tek tek aslında enerji çarklarından, yani çakra dediğimiz enerji merkezlerinden, sinir uçlarının çok fazla birleştiği o disk olarak adlandırılan yerlerden belirli mantra diyebiliriz aslında, sözcüklerle diyebiliriz, sihirli sözcüklerle diyebiliriz daha enteresan hale getirmek için. Onları söyleyerek sizin de söylemenizi rica edeceğim. Belirli titreşimleri aslında vücudumuzu uyumlandırabiliyoruz diyebiliriz. Dolayısıyla eğer o kapı olarak da adlandırabileceğimiz enerji disklerinin olduğu noktalarda bir tıkanıklık varsa bunu da açan bir meditasyon. Aynı zamanda dille, damakla bir sanki buradaki şöyle söyleyeyim, hani damağınız bir enstrüman ve dil ona değe değe sanki bir piyano çalar gibi ya da başka bir enstrüman çalar gibi bir etki bıraktığı için sizde aslında ister istemez bir iyi hissetme hali oluşturuyor. Deneyimlerimden bunu biliyorum. Bunun kaç dakika süreceğini bilmiyorum. O yüzden süre şey koymayacağım. Ara ara gözlerimi açıp çakraların kelimelerine bakacağım. Sizden rahat bir şekilde oturmanızı rica ediyorum. Dik mümkün olabildiği kadar. Ellerinizi şu şekilde koyabilirsiniz ya da bu şekilde Gyan Mudra'da tutabilirsiniz. Ben Gyan Mudra'yı tercih edeceğim bu sefer. Birinci çakradan başlıyoruz ve aynı şeyleri benimle beraber tekrarlamanızı rica ediyorum. Gözler kapalı ve kök çakraya, yani anüsün olduğu yere odaklanıyoruz. Nefes aldık burundan, verdik nefesi. Ve söylüyorum. Arkasından ya da aynı anda benimle beraber tekrarlayabilirsiniz. 2 kere söyleyeceğim. Evet, birinci çakradayız şu anda. Root çakra, kök çakra diye geçiyor. Lamma, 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 lamma. Lamma, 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 lamma. Nefes al, ver. İkinci çakraya geçtik. Sakral çakra ve cinsel organların olduğu kısım. Vamma, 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 vamma.
Üçüncü çakraya geçiyoruz. Solar plexus, bu hayattaki gerçekleştirmek istediğimiz şeyleri gerçekleştiren çakra. Güneş ağı olarak da geçiyor. Güneş çakrası diyebiliriz belki. Ramma, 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 Ramma. Nefes al, ver burundan. Dördüncü çakraya geçiyoruz. Kalp çakrası. Gözler kapalı. Yamma, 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 yamma. Yamma, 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 yamma. Beşinci çakraya geldik. Boğaz çakrası. Hamma, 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 hamma. Hamma, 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 hamma. Şimdi 6. ve 7. çakrada, 3. göz ve taç çakrası 7. çakrada, 6. çakrada Om diye 7. çakraya doğru birleştireceğiz. Nefes aldık. Om. Gözler hala kapalı. Sanki omurilikten yukarıdan aşağı doğru iniyorsun. Nefes alıyorsun burundan. Yukarı doğru tekrar çıkıyorsun nefes verirken. Hızlı hızlı, görsel olarak sadece nefesi normal al. Ama sanki bir enerji asansör gibi omuriliği kullanarak bir yukarı bir aşağı çıkıyor. Ve gözlerini yavaşça açabilirsin. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.